Arkadaşlar akvaryum hobisi ne kadar tutar part üç. Evet biliyorum arkadaşlar, böyle part part çekmek biraz daha kötü oluyor ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ee, kullandığım ekran kaydedici programı biraz kötü arkadaşlar. Ee, zaten şurada bir yerde arkadaşlar görüyorsunuzdur onu da. Böyle ismi yazıyor burada arkadaşlar. Oradan okuyup da böyle Ice Cream miydi neydi arkadaşlar. Neyse en son kum diyorduk. Kum da bu şekilde fiyatları verilmiş. Yani arkadaşlar. Akvaryumcular zaten gittiğinizde size böyle boyalı kumlardan verir. Onlardan almayın arkadaşlar. Boyalı oluyor ya. Onlardan asla almayın. Onlar e, akvaryumun dengesini bozar. Böyle silis kum alabilirsiniz. İşte böyle lav kırığı alabilirsiniz veya bitkiler için böyle bir şey olabilir. Böyle güzel olur yani arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ne kaldı? Yani o bitki kumlarından alırsanız böyle bir görüntü çıkartabilirsiniz. Bitki akvaryumu bu da. Yani böyle bir şey yapmak bayağı tutar yalnız, onu da söyleyeyim. Sadece akvaryumu kırk elli kırk elli lira tutar sadece akvaryum şu anda bu gördüğünüz. Çünkü bu baklı galiba. Neyse. Arkadaşlar şimdi balık kaldı değil mi geriye? Arkadaşlar hangi balığı alacaksınız şimdi, geriye bu kaldı. Ben her zaman Japon'la başlamanızı tavsiye ederim. İşte sizin tercihiniz o. Japon mu besleyeceksiniz, böyle akvaryumu kuracaksınız, Japon akvaryumu veya harikulade bir beta ile mi başlayacaksınız? İşte e, canlı doğuranlara girip kılıç kuyruktur, lepistes türleridir mi başlayacaksınız? Yoksa işte tavsiye etmiyorum ama cikletle mi başlayacaksınız? Size kalmış. Veya böyle elmas salyangozu gibi değişik türlerden de besleyebilirsiniz. Elmas salyangozu gibi, karides gibi. Bunları akvaryum hobisine yeni başlarken çok tercih edilmiyor genelde. Genelde Japonla tercih ediliyor. Bence en iyisi de o gerçekten ya. Japon balığı dediğine bakmayın arkadaşlar. O bizim Türk'ümüzün balığı yani. Japon balığı dediğinize bakmayın. Türkiye'de çoğu kişi Japon besliyor yani. Türk'ün balığı. Ya da böyle köpek balığıyla da başlayabilirsiniz. Yani neyle başlayacaksınız? Ona göre bir yem seçin arkadaşlar. Bu balıkların da fiyatlarını da söyleyeyim de bari. Şöyle en baştan söyleyeyim başlayalım. Şimdi Japonlar ikiden iki buçuktan başlıyor fiyatları. İşte üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yok on bir değil. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, yüz elli, iki yüze kadar çıkıyorlar arkadaşlar. Ama yani beş on liralıktan almanızı tavsiye ederim. Akvaryum hobisine yeni başlıyorsanız. Eğer ilerlerseniz şey yaparsınız. Sonra arkadaşlar bir diğer balığımız ne? İşte Japon akvaryumu demiştik. Beta on beş yirmi liradan başlıyor arkadaşlar fiyatları. yetmiş, seksen, doksan, yüz, iki yüz gidiyor arkadaşlar. Bunun yemleri de pahalı.
Arkadaşlar betayı, her balığı gerçi çoğu balığı, Japon'u da betayı da al, balığı aldığınız fiyata yemini veriyorlar. Mesela Japon beş liralık bir e, Japon için beş liralık yem alıyorsunuz arkadaşlar. Yani balık fiyatı kadar yemini veriyorlar size. E, Beta'nın on beş liralık bir beta'ya on beş liralık bir yem alıyorsunuz. E, kılıç kuyrukların fiyatı arkadaşlar, kılıç kuyruk beş on lira diye gidiyor. Kılıç kuyruklarda. Kılıç kuyruğun zaten pul yemle beslersiniz. O da beş lira falan arkadaşlar. beş lira yedi lira. Lepistes üç buçuk beş lira on lira veya özel tür alırsanız bayağı tutar, altmış yetmiş lira. Ciklet önermiyorum arkadaşlar yeni başlayanlar için, biraz daha tecrübe istiyor. Bunlar da arkadaşlar on beş yirmi liradan e, cikleti bulabilirsiniz. Yemini de öyle. Yemi biraz daha pahalı yok bunların. Yemi otuz kırk lira arkadaşlar. Elma salyangozu beş on lira. Yani ama her pet shop'ta bulunmuyor söyleyeyim. Dip yemiyle falan besliyorsunuz. Buna yem vermenize de gerek yok arkadaşlar. Bitkili bir akvaryumsa camda e, yosun oluşuyor ya arkadaşlar. Onları yiyorlar bunlar. Köpek balıkları arkadaşlar on beş yirmi liradan başlıyor böyle küçükken. Ona göre de dip yemiyle besliyorsunuz. Dip yemi de on beş yirmi lira bir şey. Pul yem arkadaşlar, bu da yemini al, e, bu daha çok canlı doğuranlar ve tropik balıklar için kullanılıyor. Böyle tetralar için de kullanılıyor arkadaşlar. Yani yem bu da beş yedi lira dedim, demiştim kılıç kuyruk ve lepistesleri anlatırken az önce. Şu görüntü varken söylemiştim size. Ekranda bu görüntü varken demiştim ki e, pul yem demiştim. beş lira yedi lira demiştim. O pul yem de bu arkadaşlar. Yani arkadaşlar akvaryum hobisini çok tavsiye ediyorum ya. Herkes fiyatı yüzünden vazgeçiyor. Çok diyaloğa şahit oldum böyle. Yani fiyatı yüzünden vazgeçilen çok diyaloğa şahit oldum. Seri